İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 16 Şubat 2026 halka arzlarımızdan sadece elimizde bir tane kaldı. Haberiniz olsun diyelim. Şimdi Akan'ı zaten çok fazla bugün paylaşmayacağız. Hatta hiç paylaşmayacağız. Bunun zaten tavan serisi bittiği için arkadaşlar. Yarından itibaren de NetCD'yi paylaşmayacağız arkadaşlar. Bunun da tavan serisi bitti. Bugün biliyorsunuz tavanı bozdu. Zaten anlatmıştık daha önce tavan bozma ihtimalinin fazla olduğunu. Bugün de artık arkadaşlar bu ihtimal gerçekleşti. Yani 8. gün sonra tavanı bozmuş gibi gözüküyor. Yüzde arkadaşlar yüzde kaç? Yüzde 114.02 şu andaki getirisi. Tavan oldu arkadaşlar ama neticede tavanı bozduğu için bu hikayemizin sonu. Tavanda 2 milyon 400 bin lot bekleyen var arkadaşlar. Bugün işlem hacmi 18 milyon olarak gerçekleşti. Toplamda da arkadaşlar yani %111 yani işlem hacminin arkadaşlar halka arzın toplam işlem hacmi 8 gündeki halka arzın yaklaşık 1.1 katı kadar gerçekleşti. Şimdi Beste'ye baktığımız zaman Beste'de durum ne arkadaşlar? Beste şu anda gayet de güzel gidiyor gibi gözüküyor. 54 milyon halka arz oldu arkadaşlar. Son fiyatı 21 lira 50 kuruş. Şu anda 46 lira 26 kuruş bir getirisi var. Halka arzdan beri elinde olanlar için konuşuyorum. Tavanda 34 milyon lot bekliyor ki arkadaşlar gayet güzel bir rakam, bunu söyleyelim. Toplam el değiştiren lot sayısı arkadaşlar 1,5 milyon olarak karşımızda. Burada tabii ki bugün %778 bin adet el değiştirdi arkadaşlar. Yani şu aşamada 4. günde toplam 2,79'luk bir artış gerçekleşmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şu aşamada anladığımız kadarıyla NetCD'nin arkadaşlar izinde gidiyor gibi düşünürsek eğer ilk 4 günün kısmen paralel birbirine duruyor gibi gözüküyor arkadaşlar. 7 veya 8. günde tavan bozma ihtimali şu aşamada gözüküyor ama tabii bu ihtimal biz arkadaşlar bu ihtimalin yarın daha kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. Yani 5. gün arkadaşlar biraz daha net, 6. 7. güne arkadaşlar hep beraber bakacağız ama gidişat sanki 7. 8. güne kadar gitme ihtimali var gibi gözüküyor ama biz şu anda sadece yarın daha yüksek ihtimal olduğunu belirtiyoruz. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.